Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burası neresi? Tahmin edin bakalım. Edemediniz değil mi?
Selime kasabasına hoş geldiniz.
Evet, gençlerle bir tanışalım bakalım. Buyurun.
Emirhan Ok.
Ahmet Buğra Söken.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor.
Kaça gidiyorsunuz?
Ben 7'ye gidiyorum.
Ben de 8'e gidiyorum.
Şu an dinleniyorsunuz. İkindi namazını kıldınız.
Evet.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı siz izleyicilere?
Yok. Kanala abone olun.
<laughs> Teşekkürler.
Videomuzu beğenin ve kanala abone olun.
Teşekkür ettim. Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Evet gençler. Görüşürüz. Evet. Buradan artık çarşı merkezine doğru yol kat ediyorum. Burada bugün çok yoğunluk var. Şurada da çeşme varmış. Bir su içelim. İnanın çok trafik var pazar günü. Evet, yanında da ne var? Kur'an kursu. Elhamdülillah. Hadi biraz daha yol kat edelim bakalım. Evet, şimdi Selime kasabamızın içerisinde bisiklet turu yapıyorum. Burada peri bacalara seyrede seyrede yol kat etmek çok güzel. Biraz daha süratli gidelim. Artık kış mevsimi iyiden iyiye kendini hissettirdi. Gündüzler çok kısa, geceler çok uzun.
Burada da bir camimiz daha var. Buradan da Uzunkaya'ya 5 kilometre diyor. Evet. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Burada öyle güzel görsellik var ki arkadaşlar. Şu an şu açıdan peri bacalarını Bunların aralarında gezi yaptım. Çok güzel. Bakın şurada da üzerindeki taş bile düşmemiş. Evet.
Görsellik çok güzel. Ne kadar video çekersem çekeyim, her açıdan farklı bir görsellik ve güzellik görselliği var. Bu güzelliği size sunuyorum. Siz de izlerken kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hadi biraz daha ileriye gidelim bakalım. Burada UTV de varmış. Artık tamire gelen motorlar. Yolun sağından gidelim. Çok süratli geçiyorlar arabalar. Burada güzel bir park varmış. Şuradan giriş bulursam size parkın içerisinde gezi yapabilirim.
Manzara, tarih ve park. Piknik yapmaya gelebilirsiniz buraya. Şimdi şuradan dönüp tekrardan parkın içerisinde turlayacağım. Ha, buradan da çıkış varmış. Arabayla da girilebiliyor ama şöyle gezelim. Sizlere Selime'deki parkın içerisine gezi yapmak, yürüyüş yolu yapmışlar. Sağ sollu. Çok güzel olmuş. Biraz ileriye gidelim. Burada da oyun parkı var. Burada da oturulacak kamelyalar var. Geldiğiniz zaman siz de oturabilirsiniz. Burada da Melendiz Çayı'na bakabileceğiniz böyle görsel veren iskeleler var. Böyle. Görüyor musunuz? Şu an Selime'de Melendiz Çayı'nı görselliği ve dinlenme için kafanızı rahat etmesini istiyorsanız bu suyun şırıltısıyla gelin siz de böyle oturun, sohbet edin, sevdiklerinizle dolaşın arkadaşlar. Evet, biraz daha ileriye gidelim. Bakalım. Bakın. Hem tarih hem Melendiz Çayı ve görselliğe bakın. Güzelliği. Hadi çıkalım bakalım buradan. Artık tarihi mekanlara doğru biraz daha yol kat edelim.
Burada halı saha var. Şurada da Selime'nin hatıra fotoğrafı çekilmek isterseniz. Bakın. Selime yazısı. Evet, biraz daha ileriye doğru yol kat edelim. Bir an önce manzaranın güzelliğine bak. 10 numara arkadaşlar. Çoğu üst kısımlarına çıkamıyorum. Buralarda içerikli geziler yaptım ama bir kısmı katlara çıkmak ekipman istiyor. Yukarıdan iple dağcıların ekipmanından olacak. Burada o kadar zorlayan noktalar var ki aslında daha önceden zorlanmıyordan çıkarıyormuş. Önünde göçükler yaşanınca tamamen yani şimdi üst katlarına çıkmak çok zor. Ama merak etmiyor değilim. Kaç kat hem de bakın. Biraz daha gidelim bakalım. Burada piknik alanı varmış. Bakın sağ tarafta görkemli bir şekilde duruyor. Selamünaleyküm gençler.
O kadar çok görkemli ki. Buralarda içerikli gezdiğim ama görünce de üstleri gözle daha bir harika gözüküyor. Belki şurası 10. 11. kat saymıştım. Evet. Böyle devam ediyor. Burada birkaç kısa, kısa video çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.